Eğer bir içerik üreticisiyseniz ve videolarınızı bu şekilde çevirip, farklı dillerde dublaj yaparak videolarınızın farklı bölgelerde ve farklı izleyicilere ulaşmasını sağlamak istiyorsanız, bunu yapay zeka kullanarak çevirebilirsiniz ya da sadece videoyu dublajlayıp seslendirme yapabilirsiniz.
If you are a content creator and would like to translate your videos like this and do auto dubbing for different languages to support the reach of your videos to different regions and different viewers, you can translate it using A I, or you can just dubbing the video and do the voiceover using A I using our service video subtitle dot com.
Bu konuda yardımcı olan video adı nokta com hizmetimizi kullanarak. Yani daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız veya yalnızca bir içerik üreticisi olmanız gerekmiyor, normal bir kullanıcıysanız da favori videolarınızı çevirmek isteyebilirsiniz.
So if you would like to learn more, or if it's not only if you are a content creator, also if you are like a normal user, you would like to translate your favorite videos, let's say like you have the educational videos or like news you would like to translate it, you can use our mobile application or use the web view of video subtitle dot com.
Mesela eğitim videolarınız ya da haberleriniz varsa bunu çevirmek isteyebilirsiniz. Bu mobil uygulamayı kullanabilir ya da video adı nokta com'un web görünümünü kullanabilirsiniz. Bu şekilde videoları çevirebilir ve dublaj yapabilirsiniz.
So you can translate videos like this and do the dubbing.
Merhaba, benim adım Amer.
Hello, my name is Amer. This video is translated and dubbing using video subtitle dot com website.
Bu video, video nokta com web sitesini kullanarak çevrilmiştir ve dublaj yapılmıştır. Aynısını yapmak için web sitesini ziyaret edebilir veya Google Play Store'dan mobil uygulamamızı indirebilirsiniz.
You can do the same by visiting the website or download our mobile application on Google Play Store. It's called Video Subtitle Generator.
Uygulamanın adı Video Altyazı Üreticisi. Tamam, uygulamayı indirdikten sonra üç aylık deneme sürümüne kaydolabilirsiniz.
Okay, once you download the application, you can sign up for free trial, so you can translate uh, up to two to three videos like every week for free.
Bu sayede her hafta iki veya üç videoyu ücretsiz olarak çevirebilirsiniz. Ama daha fazlasına ihtiyacınız olursa premium hesaba kaydolmanız gerekecek.
If you need more, you need to uh, sign up for premium account.
Şimdi videoları her dile nasıl çevirebileceğinizi gösterelim.
So let's um, demonstrate how you can translate videos to any language.
video subtitle nokta com'da hesabınıza kaydolup giriş yaptığınızda videoları mobil uygulamanızdan veya dizüstü bilgisayarınızdan içe aktarabilirsiniz.
Once you sign up and create account on video subtitle dot com, you can import the videos from your mobile application or from your, from your laptop. So once you import it to your mobile application, you will have this option to create video subtitle.
Mobil uygulamanıza aktardığınızda videonun altyazısını oluşturma seçeneğiniz var. Bu şekilde video altyazısı oluşturabilirsiniz.
You can create a video subtitle. To translate the video, you have two options.
Tamam, videoyu çevirmek için sistemine videoda hangi dilin konuşulduğunu belirlemesini sağlayabilir veya dilini kendiniz seçebilirsiniz.
Either like you let the system decide what language the video is already spoken. So if you know the language, I prefer just to select the language.
Eğer dili biliyorsanız ben tercih ederim ki kendiniz dili seçin.
I know this, uh, this video language is Arabic, so you can just select Arabic Jordanian as an example, then translate it to English.
Bu videonun dili Arapçadır. O yüzden örnek olarak Jordan Arapçasını seçebilirsiniz, sonra bunu İngilizceye çevirin.
But if you don't know what's the language, you just leave it as an auto, and this will allow you, the system will just pick the language and translate it to any language you want.
Ama eğer dilin ne olduğunu bilmiyorsanız bunu otomatik olarak bırakın. Bu, sistemin dili seçmesini ve istediğiniz herhangi bir dile çevirmesini sağlayacak.
So let's say I, I selected the language as auto and I want this video in English.
Diyelim ki dili otomatik olarak seçtim ve bu videoyu İngilizce istiyorum.
So I select English.
O yüzden İngilizceyi seçin. Dublaj yapma veya dublajı devre dışı bırakma seçeneğiniz var.
You have this option to enable dubbing or disable dubbing.
Eğer dublajı devre dışı bırakırsanız bu videonun yalnızca metin olarak çevrileceği anlamına gelir.
If you disable the dubbing, that means the video will be translated only as a text. So you can download the V T T file and you can edit the text and edit the subtitle uh, inside the video.
Bu yüzden V T T dosyasını indirip metni düzenleyebilir ve videonun içindeki altyazıyı değiştirebilirsiniz.
But if you select the option for dubbing, you will have two versions of the videos.
Ama dublaj seçeneğini seçerseniz videoların iki versiyonunu elde edersiniz.
You have the original version of the video where you can edit the text, and you have the dubbing version.
Metni düzenleyebileceğiniz orijinal video versiyonuna ve dublaj versiyonuna sahip olursunuz.
So let's go ahead and generate a translated video with dubbing for this one.
Şimdi dublajlı bir çevrilmiş video oluşturalım. Bunun için oluştur butonuna tıklıyoruz.
Generate, and this is the video.
Tamamdır ve işte video bu.
After a few seconds, you can see I have two options.
Birkaç saniye sonra iki seçeneğimin olduğunu görebilirsiniz.
I can watch the video as an original, okay, and I have option to watch the video as a dubbing version.
Videoyu orijinal olarak izleyebilirim. Tamam. Ayrıca videoyu dublaj versiyonu olarak izleme seçeneğim var.
When I watch the video in dubbing version, that A I agent will be talking on behalf of the same User.
Videoları dublajlı versiyonda izlediğimde bu yapay zeka temsilcisi aynı kullanıcı adına konuşacak.
And also I can see all the translated text here.
Ayrıca burada tüm çevrilmiş metni görebilirim. Eğer beklediğimden farklı bir şey bulursam ya da metni değiştirmem gerekirse buraya tıklayıp düzeltme yapabilirim.
If I found something that is not like what I expected or I need to change the text, I can just click here and just change it.
Bu, videodaki altyazıyı değiştirmemi sağlayacak.
And this will allow title in the video. And after changing, I just hit save, and this will save my new subtitle edit.
Değiştirdikten sonra sadece kaydet butonuna basarım ve bu yeni altyazı düzenlememi kaydeder.
Also, if you can just you can edit the subtitle timing, so that, for example, this subtitle I wanted to start like from here, or I can just extend it.
Ayrıca eğer sadece altyazı zamanlamasını düzenleyebiliyorsan, mesela bu altyazının buradan başlamasını istiyorum. Ya da sadece uzatabilirim, böylece altyazı bölümünü de düzenleyebilirsin.
So you can just also edit the subtitle segment start and end.
Başlangıç ve bitiş. Tamam.
Right? So after reviewing everything, if I like just download the videos with hard subtitle or dubbing, I just hit this download button, and this will allow me to select many options.
Her şeyi gözden geçirdikten sonra eğer sadece sert altyazılı veya dublajlı videoları indirmek istiyorsam, bu indirme butonuna basıyorum ve bu bana birçok seçenek seçme imkanı veriyor. Eğer sadece altta gösterilecek altyazılara ihtiyaç duyuyorsam, oraya gidiyorum.
If I need just subtitle to show at the bottom, I just go there. If I need it on top, I just put at the top,
Eğer yukarıda olmasını istiyorsam, yukarıda yerleştiriyorum ve seçebilirim.
and I can select the, the also I can select the subtitle font and animation.
Ayrıca altyazı fontlarını ve animasyonunu da seçebilirim.
So if I need it, like for example, this is for animation, I need it to fade in.
Yani ihtiyacım olursa örneğin bu animasyon için içine oturması gerekiyor. Tamam mı?
Right? You can see it's already fade in.
Gördüğün gibi zaten oturdu. Tamam.
Okay, and also you can select whatever font you want to do.
Ayrıca istediğin yazı tipini seçebilirsin.
All right, this font is good for me.
Tamam, bu yazı tipi benim için uygun. Yazı rengi olarak sarıyı seviyorum.
And font color, I like yellow.
Tamam, hazır ve mutlu olduğumda hangi video çıktısını istiyorsam sadece oluştur butonuna basabilirim ve bu metinli video oluşturur.
Right? Once I am ready and happy with what video output I want, I can just hit create, and that will generate a video, uh, with text on it. And also if you select the dubbing option from there, that will have the voiceover in English.
Ve oradan dublaj seçeneğini seçersen bu İngilizce seslendirme içerecek.
Like let's say if this video in Arabic, it will have voiceover in English.
Diyelim ki bu video Arapça İngilizce seslendirme olacak.